Arkadaşlar, mutfak tezgahını yapmadan önce mutfak dolaplarını ve şu üst dolapları yaptım. Onları da şu şekilde yaptım. Şöyle açılıyor. Şöyle açılıp kapanabiliyor. Şu şekilde. Bir de şu kapının üzerindeki. Karşı tarafın dolaplarını da yaptım. Onlar da şöyle. Yani bir de bir dolap da şurada var. Şimdi dolapları bitirdim. Mutfak tezgahını şuraya yerine koyacağım. Onun üzerine tezgahını yapacağım. Masayı falan koyacağım. Ondan sonra kapaklarını yapmamıştım onun. Kapaklarını yapacağım. Bir de şurada buzdolabının üstündeki dolabın kapaklarını yapacağım. Ondan sonra mobilya işimiz bitiyor. Bir de şu arka yatağın üzerindeki onun kapaklarını yapacağım. Yani buradaki kapakları bitirdim. Şöyle yakından göstereyim. Bu da bu taraftakiler. Bitiriyoruz yavaş yavaş. Bundan sonra mutfak tezgahını bitireyim. Şimdi ortalık bayağı batık. Şöyle göstereyim. Şimdi ortalığı bir toparlayayım, temizleyeyim. Ondan sonra mutfak tezgahını yapayım. Bu kapaklara kulp takmayacağım. Çünkü şöyle tavana denk geliyor. O zaman kulp takarsam kulpun mesafesiyle beraber daha az açılacak. Hiç gerek yok. Bu şey zaten şöyle az bir şey alttan pay bıraktım. Kulp takmamak için. Bu şekilde böyle açıldığı zaman şöyle duracak. Burası da aynı şekilde. Yani kulp takarsam sıkıntı olacak. Şimdi mutfak tezgahını yapmaya başladım. Şöyle mutfak tezgahını yapıyorum. Bunun ölçüsü en olarak 55 santim.
Eni 55 santim. Boyu da 126, hatta şöyle şey yaparsam 127 santim olacak. Hemen kapıdan girişte sağ tarafa yapıyorum. Bayağı bitirdim. Şu kısım kaldı. Bir de kapaklarını yapacağım. Şimdi ona devam ediyorum.
Ne yaptığını anlatır mısın bize?
Şimdi mutfağın çekmecelerin kapaklarını hazırlıyorum. Karavanda yapıyordum ama karavanda tam ölçü çıkaramıyorum. Dekobaşla da kesmek tam doğru olmuyor. Şu yatak testere var. Şimdi mutfağın çekmecelerinin kapaklarını bununla tam gönyesinde düz şekilde keseceğim. Bunları böyle hazırlamıştım. Birer santim büyük. Şimdi bunları dekopajla kestim ama güzel olmuyor dekopajla, hoşuma gitmiyor. Şimdi bunları böyle gönyesinde keseceğim. Böyle tam gönyesinde oluyor. Arkadaşlar mutfağı bitiriyorum yavaş yavaş. Çekmeceleri falan yaptım. Şöyle ilk önce bunları kullanmıştım. Fakat bunlar boşluk yapıyor ve yolda giderken çok ses yapacak düşüncesiyle onların tanesini 10 liraya almıştım. Fakat kullandım diye geriye iade edemedim. Daha sonra bu teleskopik olanlardan aldım. Bunlar ses yapmıyor. Yapmayacağını düşünüyorum yolda giderken.
Bunları kullandım. Bunların da tanesini, yani bir çekmecelik bir çiftini 15 liraya aldım. Şunların bir çifti 10 liraydı. Yani bir çekmecelik olanı. Bunun bir çekmecelik olanı 15 lira. 3 tane çekmecem var. Bir tane de şurada büyük olan var. Bunun önünü kaplamadım daha. Bu büyük olan çekmece. 2 tane de normal çekmecem var. Sağlı sollu 2 tane dolap. Şimdi buradaki dolabı yapıyorum. Bunun kenarını kromla döndüm. Şimdi bu çekmecede dönüyorum. Daha sonra da üstünü koyacağım. Mutfak olayı bitmiş olacak. Bu sapları da bu kromlarla takım olsun diye aynı renk aldım. Şimdi onların da kulplarını takacağım. Hepsini bitireceğim. Şu anda onları yapıyorum. <clears throat> Bu gönyenin şu kısmı 45 derece. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Böyle yapıp iki tane yapınca, yani bir sağ taraftan bir sol taraftan 45 derece alınca toplam 90 derece ve bu şekilde dönüyor. Tam dönmüş oluyor. Bu kromları özellikle dönüyorum ki hem daha uzun süre dayansın. Kenarları çünkü hareketli araç olduğu için ileride çarpmadır, şudur budur, yani daha çabuk daha sağlam olsun diye bu şekilde yapıyorum. Bu kapakların falan ileride zedelenmemesi için bu şekilde biraz zaman oluyor gerçi. Yani, ama güzel bir görünüm oluyor.
Şöyle bıçağın ucuyla da bu çapakları temizliyorum. Şöyle çevirince tamamen, şimdi bir tane de bu tarafa yapacağım. Burada dikkat edilecek şey, mesela 46.1 geliyor çekmecenin uzunluğu. 46 santim 1 milimetre. Bunu çapraz yaparsak o 1 milimetre artı ya da eksi şekilde oynayabilir. Onun için tam düz yapıp o şekilde ölçü almamız lazım. O şekilde yaparsak o 1 milimetre ya da çaprazlık ne kadarsa o kayıptan kurtulmuş oluruz. Onu artı ya da eksi şeklinde kaybetmemiş oluruz.
Yine çapaklarını temizledim. Şöyle. Şimdi kalan şu son kısmı. <coughs> Şimdi çekmecemizde bir deneyelim önce. Şimdi bu kenarındaki parlak metalleri çıksın diye bu koruma bantlarını çıkarıyorum. Yani dikkatli yapıyorum ki böyle parçalanıyor. Parçalandığı yerde de kalıyor. Gördüm bu. Şimdi bunu da takayım şu alt çekmece. Bu alt çekmecenin. Onu da takayım. Kılavuz olması için bir tane delik delmiştim yüksekliğini ayarlamak için. Şimdi oradan şöyle sağını solunu eşitlemek için yakın yaptım mesafeleri. Şimdi bir delik daha atayım, kılavuz deliği. Aynı yerden vidalayacağım. Ondan sonra sökeceğim. Tutkal sürdükten sonra tekrar yapacağım. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi sökeyim, tutkal süreyim, tekrar yapıştırayım. Tamam. Ortası 23,5 santimetre. Bu kulpların, yani vidaların takılacağı yer 9,6 santim. Tamamdır. Kocaman çekmeceler oldu. Bu da böyle. Şimdi tezgahın etrafına kromla döneceğim. Aynen bu şekilde olacak. Bunlar dolaplar. Gayet güzel oldu.
Yani burada depolama alanı bayağı geniş oldu. Bunların çekmecelerin yüksekliği 15 santimetre. Derinliği 45 santimetre. Bu en alttakinin derinliği 30 santimetre. Uzunluğu 45 santimetre. Gayet güzel oldu. Hepsi rahat rahat çalışıyor. Çok güzel. <clears throat> Arkadaşlar mutfağım bitti. Tamamen bitti. Şöyle. İçlerinde malzemeler var ama bitti. Bunun kilit sistemine kapakların ön tarafına değil de çekmecenin arka tarafına yaptım. Dışarıya, dış tarafına. Karşıdaki gövdeyle kilit sistemi yaptım. Şöyle şu şekilde. Kolaylıkla da açılmıyor. Yani biraz yük vermek gerekiyor. Şöyle. Şu raylar kilitli zaten. Artı ekstradan birer tane de bu çekmecelerin arka taraflarına kilit koydum. Bunlara plastik kilit kullandım şu şekilde. Zaten kendisi otomatik kapanıyor. Şöyle. Bu taraf da o şekilde. <clears throat> Üst tarafı da bu şekilde yaptım. Ocağın yeriyle lavabonun yerini açacağım. Bu şekilde. Karşıdan görünüşleri de bu. Şu şekilde oldu. Alt çekmece bayağı derin oldu. Hepsine kilit koydum. Bunda da var. Yani açarken biraz kuvvet istiyor. Kilitleri de göstereyim nasıl yaptığımı. Şöyle. Şurada bakın. Ve çekmecenin şurasında kapandığı zaman bakın şöyle kapandı. Yani kilit sistemleri hep arkalarına koydum. Ön tarafında hem görüntü bozukluğu olmasın diye. Bu üst tabloyu daha sabitlemedim. Bunun kenarlarını döneceğim bu şekilde kromla. Ondan sonra sabitleyeceğim. Bitti yani. Yarım saatlik işi var. Karşıdan görünüş de şu. Şu şekilde. İki tane normal çekmece, bir tane büyük çekmece. Bir dolap burada. Bir dolap burada. Bunu da ortadan ikiye böleceğim. Lavaboyu şöyle koyacağım. Koltuğa su sıçramasın diye şu tarafı biraz yüksek kullandım. Burası kapı zaten. Ocağı buraya koyacağız. Kapıdan havalandırması olsun diye. Arabanın altında saklama yerinde, arabanın kendi bagajında tüpü koyacak kadar bir yer var. Tüpü oraya koyacağım. Zaten su gideri doğrudan depoya gidecek. Gri su deposuna.
Bu şekilde bitti. Yani bayağı uğraştırdı, bayağı <laughs> yoğun emek harcadım buna. Bunu yaparken çoğu zaman da video çekemedim ama yaptıklarımı anlatıyorum. Şurada görmüş olduğunuz kızakları almıştım önce. Onları beğenmedim. Daha sonra değiştirdim. Şöyle teleskopik olanlardan aldım. Onları ikinci defa değiştirdim. Üst tarafta şu şekilde. Şimdi şu arkadaki dolabın kapaklarını yapıyorum. Ondan sonra da banyo yapacağım. Bitecek. O arada güneş enerjilerini falan takarım. Ondan sonra. Daha sonra muayeneye gideceğiz. <laughs> Artık bitiyor. Şu karşı tarafa da bardaklık yapacağım. Bardaklık, tabaklık artık neyse. Orada bir tane priz yerimiz var. Oraya bir tane priz takacağım. Böyle masayı falan yaptım zaten. Masa bitti. Şu an yani biraz buralar karışık. Gösteremiyorum. Onu da en son bittiği zaman gösteririm. <clears throat> Arkadaşlar karavanın dolaplarını bitirdim. Şöyle göstereyim. Böyle açılıyor. Şuralara şu plastik kilitlerden koydum. Zaten yaylı menteşe olduğu için kendiliğinden kapanıyor. Bu da sağlamlık getiriyor. Bir tane de şöyle kapının üzerine büyükçe koydum. Şurası buzdolabının üzerindeki kısım. <clears throat> Şu üst tarafta şurayı açınca elektrik kabloları var. Onları düzenleyince burası da ayrıca kullanılacak. Şurada şu dolaplarda şöyle iki gözlü raf var. Şu da şurası yatağın üst tarafı. Buraya 3 tane dolap yaptım. Şöyle. Bayağı büyük oldu. Şöyle U şeklinde. 3 tane de kapak yaptım böyle bu şekilde.
Şu karşıdan uzaktan görünüşü. Şöyle. Burası banyonun arka tarafı olan kısım. <clears throat> Şu şoförün arka kısmı olan. Mutfağın tezgahını bitirdim. Üzeri kalabalık gerçi ama anlaşılıyor ne oldu. Karşı taraf var. Karşı tarafa da şimdi bardaklık yapacağım şuraya. Şimdi ona başlıyorum. Yavaş yavaş bitiyor. Sadece banyo kaldı şu anda. Lavabo, ocak, güneş enerji sistemin daha almadım onları. Bir iki güne kadar alırım. Ondan sonra yollara çıkarız herhalde diye düşünüyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.